Sevgili seyirciler, Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi, Türkiye ve Kazakistan'ın uluslararası özerk statüye sahip ortak devlet üniversitesi. Üniversitede 10 bine yakın öğrenci eğitim alıyor. Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi Rektör Vekili Profesör Doktor Peyami Battal bugün yayın konuğumuz olacak Astana'dan. Kendisiyle üniversitenin faaliyetlerini, özellikle 2023-2024 akademik yılı faaliyetlerini ve üniversitenin niteliklerini, özelliklerini konuşacağız. Dönelim biz Astana'ya. Güzel Zaytova muhabir arkadaşımız kıymetli konuyla karşımızda.
Evet, Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi Rektör Vekili Profesör Doktor Peyami Battal yayın konuğumuz olacak. Kendisine sorularımız da olacak. Mikrofonu kendisine uzatıyorum. Hocam, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Evet hocam, 2023-2024 yılı akademik faaliyetlerden bahseder misiniz? Üniversitenin ne gibi faaliyetleri olacak?
Evet, bildiğiniz gibi Ahmet Yesevi Üniversitesi Türkistan'da 1992 yılında kurulmuş Türkiye ve Kazakistan Ortak Üniversitesi, Uluslararası Ortak Üniversitesi. Dolayısıyla Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin yüklenmiş olduğu misyon sadece eğitim öğretime yönelik olan bir misyon değil ama tabii ki eğitim öğretim açısından da çok önemli bir fonksiyon yürütüyor. Ahmet Yesevi Üniversitesi 2023 yılı itibariyle öğrenci sayısı 10.000 civarında olup hem eğitim öğretimle ilgili faaliyetlerini sürdürüyor hem de sağlık alanında önemli faaliyetler sürdürüyor. Ama bunların ötesinde bir de bizim üniversitemizin halkla ilişkiler açısından da çok önemli faaliyetler sürdürdüğünü ifade etmek istiyorum. Üniversitemiz şu anda yürütmüş olduğu halka dokunma adına sosyal bir projemiz var. Sosyal sorumluluk projesi. Bunlarla beraber halka da dokunmak suretiyle üniversitemiz faaliyetlerini sürdürüyor. Ama eğitim öğretimle ilgili faaliyetlerinde şunu ifade etmek isterim ki çok hızlı bir şekilde gelişerek yoluna devam eden bir üniversite. Tıp alanında olsun, diş hekimliği alanında olsun ve diğer 8 fakültesiyle beraber mühendislik alanında olsun çok önemli faaliyetler sürdürmektedir. Ama üniversitemizin bir özelliği de uluslararası üniversite olması hasebiyle bütün Türk dünyasından öğrenci kabul ediyor. Bu öğrencilerimizle eğitim öğretimini sürdürüp bir de üniversitemizin öğrencilere sunmuş olduğu değişik avantajlar var. Bu avantajlar şu: yurt imkanı sunuyor, aynı şekilde burs imkanları sunuyor. Hem Kazakistan tarafından hem de Türkiye tarafından burs imkanları sunuyor. Bu yönüyle de öğrenciler açısından Ahmet Yesevi Üniversitesi bir cazibe merkezi şeklinde ifade edebiliriz. Zira bizim üniversitemize gelen öğrenciler hiçbir ekonomik sorun yaşamaksızın, barınma sorunu yaşamaksızın üniversitemizde hayatlarını devam ettiriyorlar. Çok da kaliteli eğitim, öğretim alıp memleketlerine dönüyorlar ve oralarda da çok etkin bir şekilde iş bulma imkanı sağlanıyor. Zira bizim üniversitemizin yine şu açıdan da bakılmasını isterim. Bizim üniversitemizde yaklaşık 5 dil öğretiliyor. Çok iyi bir dil merkezimiz var. Orada Kazakça, Türkçe, Rusça, İngilizce ve Arapça dilleri öğretiliyor. Dolayısıyla 2022-2023 eğitim öğretim yılında bunlar etkin bir şekilde devam ettiriliyor. Tabii ki yeni bölümler açılması için de müracaatlarımızı yaptık. Özellikle Ziraat Fakültesi'nin açılması ve Mühendislik Fakültemizin daha güçlü hale getirilerek yeni bölümler açılması açısından da yine çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet hocam, öğrenciler için üniversitenin bir cazibe merkezi olduğunu söylediniz. 5 dilde eğitimin verildiğini de söylediniz. Şimdi Haziran ayında üniversite sınavları başlayacak. Öğrenciler üniversiteleri seçecek. Peki Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi'ni diğer Kazakistan üniversitelerinden farklı kılan özellik nedir? Yani sizce öğrenciler neden bu üniversiteyi seçmeli?
Biraz önce de cümle arasında ifade ettiğim gibi Ahmet Yesevi Üniversitesi Türkiye ve Kazakistan Cumhuriyetleri tarafından kurulmuş bir üniversite, ortak üniversite. Dolayısıyla Ahmet Yesevi Üniversitesi statüsünde Kazakistan'da bir üniversite olmadığı gibi aslında dünyada çok az sayıda bu şekilde üniversite var. Bu şu anlama geliyor. Ahmet Yesevi Üniversitesi hem Türkiye'nin gücünü hem de Kazakistan'ın gücünü kullanıyor. İki yönüyle kullanıyor. Hem ekonomik hem de bilimsel altyapısı açısından iki ülkenin gücünü kullanıyor. Bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Biliyorsunuz Türkiye eğitim, yüksek öğretim konusunda geçtiğimiz 30 yıl içerisinde çok önemli aşamalar kaydetti. Bunlardan bir tanesi şu, yurt dışına çok ciddi sayıda öğretim elemanı gönderdi. Bunlar doktoralarını yaptı, geldiler Türkiye'ye ve Türkiye'de bunların bilimsel çalışmalarını da destekleyecek ciddi sayıda hemen hemen her üniversiteye merkezi laboratuvarlar kuruldu ve bu laboratuvarlarla beraber araştırmacıların Çağdaş bilim düzeyinde çok iyi bir şekilde yetişmesi sağlanmış oldu. Bu öğretim üyeleri işte tamamı neredeyse bizim Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin altyapısını oluşturdu. Aynı şekilde ekonomik desteğini de Türkiye sürdürüyor sürekli üniversitemize. Diğer taraftan da Kazakistan'da aynı şekilde ekonomik desteğiyle birlikte devletin bütün imkanları noktasında Ahmet Yesevi Üniversitesi desteklenmektedir. Böyle güçlü desteklerle şu anda eğitim öğretimini sürdüren Ahmet Yesevi Üniversitesi herhalde Kazakistan'daki en şanslı, en güçlü bir üniversite. Tabii bizim üniversitenin ayrı özellikleri de var. Bizim üniversitenin kuruluş amaçlarından bir tanesi Türk Cumhuriyetlerinden, Türk dünyasından öğrenci kabul ediyoruz. Dolayısıyla bize gelen öğrenciler hem yurt imkanları açısından hem Türkiye ve Kazakistan tarafından verilen burslar açısından diğer üniversitelerle mukayese edilmeyecek düzeyde avantajlara sahip. Belli başarıyı elde etmiş olan öğrencilere ücret almaksızın devam imkanı sağlıyor. Hem Türkiye bursları ayrıca veriliyor öğrencilerimize, aynı şekilde Kazakistan bursları da veriliyor. Bu yüzden bize gelen belli düzeyde başarı elde etmiş olan öğrenciler zaten herhangi bir ekonomik sorun yaşamaksızın büyük avantajlar elde etmiş oluyor. Ve buna bağlı olarak da burada çok iyi yetişme imkanı var bizim üniversitemizde. Biraz önce de ifade ettiğim gibi üniversitemizin dil altyapısı çok iyi olduğu için 5 dil öğrenme imkanı oluyor. Bu şu anlama geliyor. Ahmet Yesevi Üniversitesi'ni bitirmiş olan öğrenci iş bulma sorunu yaşamıyor. Hem kendi alanıyla ilgili ki orada da çok iyi yetişmiş oluyor. Türkiye'nin altyapısını kullanıyor, öğretim elemanı altyapısını aynı şekilde Kazakistan'ın da sahip olmuş olduğu birikimleri yine kullanıyor. Buna bağlı olarak da öğrenmiş olduğu diller onları avantajlı hale getiriyor. Zira günümüzde ne kadar fazla dil biliyorsanız o kadar fazla iş imkanı ve aranan insan oluyorsunuz, aranan eleman oluyorsunuz. Ahmet Yesevi Üniversitesi işte öğrencilerini bu noktaya getiriyor. Hem Rusça, hem Türkçe, hem Kazakça, hem Arapça, hem İngilizce öğretmek suretiyle öğrencilerini geleceğe hazırlamış oluyor ve buna bağlı olarak da öğrenci bizden mezun olduktan sonra iş sorunu yaşamıyor. Memleketlerine giden öğrenciler de rahatlıkla bir avantaja sahip olup istediği alanlarda iş bulabiliyor. Başka bir avantajı ise şu, Ahmet Yesevi Üniversitesi bildiğiniz gibi hem Kazakistan tarafından hem de Türkiye tarafından devlet üniversitesi olarak geçiyor. Ve bu kapsamda da bizden almış oldukları diplomalar hem Türkiye'de hem Kazakistan'da geçiyor. Buradan ben Türkiye'deki sevgili öğrencilere de seslenmek istiyorum. Kesinlikle Ahmet Yesevi Üniversitesi'ni tercih ettikleri zaman burada tıp fakültemiz, diş hekimliği fakültemiz, mühendislik fakültemiz, fen edebiyat düzeyindeki eğitim fakültesi düzeyindeki fakültelerimiz, güzel sanatlar mukabilindeki fakültelerimiz hakikaten altyapı olarak öğretim elemanı kapasitesi açısından, imkanlar açısından oldukça öğrenci dostu, geleceğe yönelik doğru planlama yapan öğrencilerimizin müracaat etmesi ve gelmesi gereken bir üniversite. Buraya geldikleri zaman şunu da görecekler ki Türkistan çok güzel bir şehir. Zaten bildiğiniz gibi Türkistan'ın bir özelliği de Türklerin manevi başkenti ilan edildi. Burada da Ahmet Yesevi Hazretleri gibi büyük insanlar bizim geçmişte işte atalarımızın, hepimizin çok değer verdiği büyük insanların da bulunduğu bir kent olduğu için ayrıca bir anlamı var. Bu yönüyle Ahmet Yesevi Üniversitesi bütün öğrencileri geleceğe çok daha etkin bir şekilde hazırlıyor ve bütün Türkiye'deki öğrencilerin de ilgi duymasını ve bizi tercih etmesini buradan öneriyorum. Hepsine şimdiden başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Evet. Teşekkürler.
Evet, Ahmet Yesevi Üniversitesi Rektör Vekili Profesör Doktor Peyami Battal yayın konuğumuz oldu. Hem üniversitenin faaliyetleriyle hem de üniversitenin özelliğinden bahsetti. Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi Kazakistan bağımsızlığını kazandıktan sonra ilk kurulan uluslararası üniversitesi olduğunu da ifade edelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Zaytova ve konuğu Sayın Battal'a teşekkür ediyoruz biz de sevgili seyirciler.